Evde de hiçbir şey kalmadı ya. Biraz eve gidip, markete gidip bir şeyler mi alsam?
Şu dükkanın şeylerini düzelttim, reyonlarını. Müşteriler gelip gidip hep böyle karıştırıyorlar. Bir şey almadan gidiyorlar. Ha, tertemiz oldu bak. Oh. Mis. Hadi müşteri bekleyeyim biraz, şöyle oturayım da. Ah, şöyle de yaslayayım. Tamam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Ne almak istersiniz?
Hiçbir şey kalmamıştı da bir şey almaya gelmiştim.
Aa, öyle mi? Buyurun buyurun gelin. Hadi. Burada tüm ürünlerimiz bakın. Meyvelerimiz var, sebzelerimiz var, tabak, çanak, her şeyimiz var. Ayakkabı bile var.
Ben ilk önce de bardaklardan başlayayım.
Hı. Tamam, başlayın. Bardaklarımız böyle, tavalarımız, tencerelerimiz böyle. Şöyle bir bakın isterseniz.
Bakacağım.
Yürümekte biraz zorlanıyorsunuz galiba siz.
Yok.
Gördünüz mü? Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendik.
Alacaksınız hanımefendi. Karar verin, hepsini karıştırmayın. Daha yeni düzenledim. Alabiliyor musunuz? Yardım lazım mı?
Yok, aldım.
Aldınız. Tamam, koyun o zaman.
Şunu. Ay.
Sepetinizle mi geldiniz? Ah, tamam. Sepetiniz de çok güzelmiş. Bu bir bardaktan mı alıyorsunuz?
Evet, ama gelirse.
Yaşasın yaşasın, bu müşterim her şeyi alıyor marketteki, yaşasın.
Bütün marketteki her şeyi alabilirim.
Çok iyi olur ama siz bilirsiniz tabii.
Çok para var.
Oo, zengin misiniz?
Evet.
Anladım. Hadi siz yapın alışverişinizi.
Hepsini alacağım.
Hadi bakalım. İnşallah. Oo, sepetiniz.
Sonra da siz zengin olursunuz.
Ay evet. Ürünlerimin hepsini al. Ben tabii ki de zengin olurum hanımefendi. Bu da çok güzel.
Onlardan da alacağım.
Bakın mavi tavam var.
Sonra da.
Pembe tencerem. Cupcake'im var. Pembe tavam var. He,
Bir dakika bekleyin, evde hemen ben bir şey unutmuşum.
bekliyorum. Ah, bu müşteri nereye gitti? Acaba beni mi kandırıyor? Bunların hepsini sepete koydu. Şimdi eve gitti, gelmeyecek kesin. Üf, zengin olamayacağım. Şu ürünleri satıp zengin ol. Şu ürünleri satıp zengin olma hayalim vardı.
Geldim.
Olamayacağım galiba.
Geldim.
Aa, geldiniz mi?
Hayır.
Ay, hoş geldiniz hanımefendi. Eşyalar vermişim. Kaçmamış müşterim, yaşasın. Hanımefendi kocaman bir kap.
İçine koyuyorum.
Niye? Siz gerçekten tüm eşyaları alacak mısınız?
Hı. Evet.
Gerçekten mi? Şöyle siz de bir Bence bunu buraya koyun. Yardım edeyim size. Durun, tutun bir. Şöyle yardım ettim. Heh, tamam.
Şöyle.
Alın bakalım. Şöyle yardımcı olayım. Ay ay kafalarımızı Allah.
Zaten
Ah. Ben alamıyorum bir saniye.
ben de anlamadım.
Siz alın tamam.
Şöyle tutuyorum.
Şunu da ben alayım bari. Bunu alacak mısınız?
Alacağız ayağımla aldım.
Ay bir saniye. Siz ayağınızla bana ittirin, ben onu elimle tutayım. Hop Allah.
Ben ayağımla
Şöyle aslında ben bunları dizerken kolay diziyorum da. Ya, tamam siz en iyisi kendiniz alın. Ben yardımcı olmayayım.
aldım. Hadi.
Siz kendiniz daha kolay. Ay meyvelerimin üzerine düştüm Allah. Ezilmeseler bari. Siz kendiniz yapın yoksa ben hepsini dağıtacağım. Siz nasıl alıyorsunuz öyle?
Zaten hepsini alacağım.
Alın alın. Oh. Bu sepet çok güzelmiş. Hadi bakalım şimdi.
Şimdi de meyvelere geldi sıra.
Patlıcanım var.
Mısır. Mısır'ı.
Mısırım var. Domatesim var.
Ben şunu bir yere koyacağım.
Tamam.
Sepetimi alayım. Ay ne alsam ne alsam akşama ne yemek yapsam.
Sebzelerimiz mevcuttur.
Döküldü.
Dökülmesin.
Döküldü.
Allah. Tam paralarınız dökülmüş hanımefendi. Hemen toplayalım onları. Yoksa hırsızlar çok var burada.
Tamam topladım bile.
Toplayın toplayın. Toplayabildiniz mi hanımefendi?
Toplayabildim mi? Evet.
O zaman hadi alışverişe başlayın.
Ben buradaki bütün her şeyi alacaktım. Evdeki her şey bitmişti.
Evet.
O yüzden her şeyi aldım. Ve bütün para vereceğim.
Tamam. Çok mutlu oldum şu an. Gerçekten elimde böyle kaldı 2 saattir mutluluktan. Allah. Şöyle ben sizi izleyeyim yahu.
Ben arabamı böyle sürebiliyorum.
Evet çok güzel sürüyorsunuz.
Zor sürüyorum ama.
Ben size yardımcı olayım ister. Hepsini mi alacaktınız?
Evet.
Şöyle. Attım gitti. Şöyle. Attım gitti soğanları.
Ben de şu öndeki
Şöyle biraz gelelim. Şöyle size yardımcı olmaya çalışıyorum ama daha çok şöyle mısır, üzüm hepsinden alacak mısınız?
dağıtıyorsunuz. Evet.
Şöyle birazcık. Şöyle bir de yardım alalım.
Size komik bir şey göstereyim mi?
Göster.
Bak ben şunu sürerken arada böyle oluyor.
Üf, arada sepetin içine mi giriyorsunuz? <laughs>
Ay dökülüyorum.
Evet alın alın hadi bakalım.
Şunu alayım.
Oh, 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 oh. Oh, hanımefendi size bir şey soracağım. Beni kandırmıyorsunuz değil mi? Bunları alıp kaçmayacaksınız.
Kandırmıyoruz.
Ne?
Evet, kandırmıyorum.
Tamamdır o zaman. Kandırmıyorsunuz, sıkıntı yok.
Bir tane.
Evet limonlarımızı alın. Limonlarımız çok tatlıdır.
İsminize oturmuşsunuz bu arada.
Ay birazcık olabilir heyecandan.
Şöyle.
Şöyle. Ha.
Bunların hepsi kaç tane tuttu?
Valla soğan 5 TL. Üzüm 10 40 TL, 20 mısır 20 TL. Patlıcan 2 adeti 30 TL. Domates 11 TL. Balkabağı 100 TL. Toplam 3 tane 20 lira. 2 tane 40 lira. Anlayabildiniz mi?
Anladım da ben size mutlu olmak için bütün paramı vereceğim.
Gerçekten. Gerçekten mi? Şu ayaklarınızı çekin de göreyim şu paraları gerçek mi değil mi? İnanamıyorum. Gözle paraların yanına yatacağım şimdi mutluluktan. Şu saçlarımı da süpüreyim. Teşekkür ederim hanımefendi. Şöyle.
Şey değil.
O kadar çok para var ki artık saçlarımla.
Dur ben size vereceğim.
Ben bunu sayarım birazdan.
Ben size sayacağım. 10.
Sayın bakalım.
Bakalım başka 10 var mı?
Oh 20 20 30 15 40 40 15 10.
25, 20, 30,
Bu neymiş? 20 lira. 35 5.
25.
Burada 500 lira var neredeyse. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Siz niye yattınız? Yoruldunuz galiba. Hadi siz biraz evinize gidin.
Bir tane de 30 var.
Nasıl olsa tüm malzemelerimi aldınız.
Artık çalışmayı da bırakabilirsiniz.
Evet, artık çalışmayı bırakıyorum. Ben paraları alıp hop tatile gidiyorum.
Ben de gelebilir miyim tatile?
Görüşmek üzere. Siz de mi gelmek istiyorsunuz?
Evet.
Gelin tabii ki de. Hadi birlikte gidelim.
Dur ben şunu alayım.
Ay paraları unutmayalım. Paralarımızı unutmayalım. Para.
Benim çantamın içine koyabilirsin.
Allah, nasıl koyacağız şimdi biz paraları? O kadar.
Ben
Allah.
biraz ya.
Bence şöyle artık
CD kadar.
şöyle sığdığı kadar sığmayanı da elimde tutarım. Ne yapayım, burada bırakacak halim yok yani.
Ben tutarım. Ya da buraya koyayım sepete. Büyük sepete.
Bence sepete koyalım. Hop, tamamdır. Hepsi tamam.
Aa, bir tane payı unutmuşuz. Çalmasınlar.
Tamamdır. Hadi tatile gidelim hanımefendi.
Buraya koyayım.
Hadi tatil bizi bekle, biz geliyoruz. Hazır mısınız? Hadi gidelim tatile. Aldıklarınızı tatildeyiz artık. <laughs>